Merhaba, ben Kemal Vehbi İmamoğlu. E, Trabzonluyum. iki bin altı yılında liseden mezun oldum. E, iki bin yedi yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Biyoloji bölümüne başladım. E, eğitimimi burada devam ettirdim. Sonra e, mezun oldum ve e, aynı alanda yüksek lisansa başlama kararı aldım. iki bin on iki yılında yüksek lisansa başladım. Hala yüksek lisansa devam ediyorum. E,
Ee, peki bu yüksek lisansa özellikle başladığınız biyoloji bölümünü bitirdiniz. Peki neden biyoloji bölümü, neden e, kimya değil mesela?
Biyoloji bölümünü e, lisedeki hocalarımdan dolayı özellikle çok sevmiştim. E, özellikle biyolojide hücreler, genler, kromozomlar beni kendine çok çekmişti. Çok cazip ve güzel konulardı. E, hoşuma gittiği için ilgi alanım da oldu o zamanlarda. E, onun için de e, okumaya karar vermiştim. Dedim biyoloji okuyacağım diye üniversitede. Öyle başladım işte.
Ee, peki şu anda yüksek lisans aşamasındasınız ve çeşitli projelerde zaten yer alıyorsunuz. Ancak bunlar sizin danışman hocanızın seçtiği projeler oluyor. Peki sizin kafanızda özellikle çalışmak istediğiniz bir proje var mı?
Var. Ee, özellikle bitkilerin insanlar üzerinde etkisi olan ilaçlar yapılabildiği alanlarda hala keşfedilmemiş bitkiler var. Özellikle bitkinin kökü, meyvesi, gövdesi, yaprağı olsun hala kullanmasını bilmediğimiz bitkiler var. Bu bitkilerin de ben insanlara sağlıklı olabileceğini düşünüyorum. Bu alanlar üzerinde bu çalışmalar, e, bu çalışma alanlarında çalışmak istiyorum.
E, lisans eğitiminden beri sizin ilginiz anladığım kadarıyla botanik yönünde.
Evet.
Ee, özellikle bu alanda kendinize örnek aldığınız bir e, araştırmacı mevcut mudur?
Mevcut. E, kendi hocam Sayın Profesör Doktor Hüseyin İnceer'i örnek alıyorum ve onun yolunda da devam etmek istiyorum.
E, peki bu devam edebilmek için e, belki hocanızın seviyesi, belki daha yüksek seviyeye ulaşabilmek için yeterli özelliklere sahip olduğunuzu düşünüyor musunuz? En başından beri, bu yola çıktığınızdan beri.
Yani kısmen de olsa gerekli bilgilere sahip olduğumu düşünüyorum ama tabii eksik olduğum konular hala çok fazla var ve bu konularda öğrenerek, tekrarlayarak, çalışarak aşılması gerektiğine inanıyorum. Onun için yani böyle çalışarak yoluma devam etmeyi düşünüyorum.
Hem lisans seviyesinde hem yüksek lisans seviyesinde eğitimler alıyorsunuz, dersler alıyorsunuz, çeşitli seminer eğitimleri alıyorsunuz. Bu aldığınız eğitimlerin eleştirebileceğiniz yönleri var mıdır?
Şöyle ki lisansta aldığım derslerden eleştirebilecek olduklarım vardı. Özellikle bazı zor dersler, moleküler gibi, genetik gibi derslerin e, yarı dönemde verilmesi bizi çok zorlamıştı. Moleküler gibi bir ders bence bir döneme yayılmalı. Gayet e, uzun bir süreçte verilmeli. Yani hızlandırılmış eğitimden ziyade daha uzun, daha ayrıntılı, detaylı anlatılarak verilebilirdi. Yüksek lisansta herhangi bir zorluk çekmedim dersler konusunda. Gayet güzeldi dersler, sıkıntı yok olmadı hiç.
E, peki yine en başa dönecek olursak, bu bölümü seçtiniz, sevdiğinizi söylediniz. E, peki başkalarına yönlendirmeleri oldu mu çevrenizden? Aile olur, arkadaş olur, okul öğretmenleriniz olur.
Şöyle ki e, onlar hep mühendislik, tıp tarzı şeyler istiyorlardı. Fakat ben çok şey yapmadım. Ya matematik ya biyoloji okuyacaktım. Onlardan ikisini seçmiştim. E, burada da biyolojiyi seçtim daha çok istediğim için. Çevrenin etkisine çok bakmadım daha açıkçası.
E, bölüme geldiniz, e, daha önce severek geldiniz, daha önce hayal ettiğinizle şu anki bölümdeki e, mevcut durumu karşılaştırdığınız zaman e, zorluk durumu nasıl? Nasıl? Yani hayalinizle örtüşüyor mu? Daha mı zor geldi?
Ee, şöyle ki bölüm e, hayal ettiğim kadar zor değildi. Yani açıkçası daha zor bekliyordum. Fakat e, geldikten sonra e, konuları zaten aşama aşama öğretiliyor. Onun için pek bir zorluk çekmedim. Zaten bitkiler, hayvanlar, ya bunları ezberlemek, öğrenmek çok zor gelmedi bana. Ya birkaç derste birazcık zorlandık. Onları da düzenli çalışarak atlattık yani.
E, peki <clears throat> hem e, lisansı bitirdiniz, yüksek lisans yapıyorsunuz, belki ileride doktoraya devam edeceksiniz. Genel olarak hem lisans hem yüksek lisans öğrencilerinin yaşadığı belli başlı sorunlar var mı bu bölümle ilgili? Özellikle sıkıntı çektikleri bir nokta ya da genel olarak.
Sıkıntı çektikleri nokta e, dersler konusunda biraz sıkıntı çekiyorlar. Bazıları ağır geliyor, zor geliyor dersler. E,
Peki size göre gerçekten zor mudur bu dersler?
Bana göre şöyle, birkaç tanesi zordu gerçekten. Yani zorlandığım dersler oldu.
Peki siz kişisel olarak mı zorlandınız yoksa genel bir dersin kendindeki bir ağırlık mı?
Genel, genel bir ağırlıktı. E, yani sınıfın tamamı hemen hemen zorlanıyordu. Zorluk çekiyorlardı derste. Çünkü anlaşılması güç konulardı. Böyle ilk defa görüyorduk onları. E, detaylı konulardı. Yani sıkıntılı konular oldu hep. Ama dediğim gibi çalışınca yapılıyor ve tekrar ettikçe de zevkli konular haline geliyorlardı. Anlaşılır hale gelmişlerdi en sonunda.
Ee, peki bu zor dersleri aşabilmek için nasıl bir çalışma yöntemi belirlediniz?
Ha, güzel soru. O, o derslerde ben şöyle yapıyordum. Hocalarımı çok iyi dinliyordum. Özellikle ne söylerlerse böyle yazmaya çalışıyordum, not almaya çalışıyordum. E, ağzından çıkanları hemen kaydediyordum. Ve de e, kafam takıldığı yerde hemen soru soruyordum hocaya. Ya zaten sonra derse çalışırken bunlar hemen aklıma geliyordu benim. Ha şurada şunu sormuştum, şurada bunu yapmıştım gibisinden oluyordu. E, bu da bana çok bir avantaj sağlıyordu. Direkt gözümün önünde canlandığı için. E, sınava da öyle olunca zorlanmıyordum sınavlarda da.
Yani siz e, diğer öğrencilerden bu metot biraz daha farklı mıydı? Daha onlardan öndeydim diyebiliyor musunuz kendi çalışma metodunuzdan?
Şöyle ki e, bu metot iyi bir, bence iyi metot ve ama özellikle yazarak çalışma metodu bence çok iyi. Ben sınavlarda öyle çalışıyordum zaten. E, tüm konuları yazıyordum, bakıyordum, yazıyordum, tekrardan E, Başka kağıtlara tekrar tekrar yazıyordum yani. Öyle olunca çok verimli oluyordu. Yani unutmuyorduk konuyu. Ha şuraya da yazmıştım. Kağıdın hatta hangi köşesine yazdığımı bile hatırlar oldum bazı zamanlarda yani. Bence e, yazarak met- çalışma metodu her zaman iyidir.
Peki, e, bizimle bilgilerinizi ve deneyimlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
E, çalışmalarınızda ve hayatınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum çok.
Kolay gelsin size.
Sağ olun. Teşekkürler.